Evet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Alp Sarper. Şu anda üzerinde bulunduğum bu müthiş tekne, bu müthiş yat, size şöyle de göstereyim. Gulf Craft'tan çıkan Majesty 100 Terrace adındaki müthiş müthiş tekne. Bu esasında başlı başına yepyeni bir tekne. Terrace olarak bu sene piyasaya çıkıyor. Çünkü müthiş dış alanlara sahip bir tekne. Gelin bakalım, biraz normalin dışında olacak ama üst güverteyi evvela bir hep beraber gezelim. Şimdi bakın, Kaptan Köşkü tam karşınızda. Tam burada müthiş bir jacuzzi, bir havuz var. Onun önünde bakın görebildiğiniz gibi çok güzel bir güneşlenme alanı var burada. Tekneden biraz size bahsedeyim. 100 yani 100 fit ama esasında 105 fit. Bu 32 metreye tekabül ediyor. Eni ise aşağı yukarı 7.2 metre. Çok geniş, çok büyük bir tekne. 199 gross tonluk bir tekne. Yani baya baya büyük ve iki tane de deki var, iki tane de katı var. Tabii bir de aşağı katı var. Kabinlerin, kameraların olduğu kat. Hepsini ufak ufak gezeceğiz. Şimdi başladık burayla. Burası güneşlenme alanı. Tam karşınızda şahane Kaptan Köşkü. Bakın bu çok enteresan. Aşağıya birazdan ineceğim ama şöyle size şeyleri göstermek istiyorum. Burada yani güneş alabilmesi için aşağı katın buraya yapılan çok güzel camlar, aşağıya kadar güneş iniyor. Şimdi gelin bakalım, ilerleyelim. Şu şahane jacuzziye bakın. Hakikaten çok güzel. Burada müthiş bir oturma alanı. Buradan direkt gittiğiniz zaman Kaptan Köşkü'ne varıyoruz. Kaptan Köşkü'nü size şöyle göstereyim. Muazzam modern ekipmanlarla donatılan bir Kaptan Köşkü. Burada da oturma alanınız var. Sonra üst kattaki salona geçiyoruz buradan. Burada tabii ki bir bakın bir banyo, tuvalet gibi bir şey var. Burası üst kattaki salon. Bu televizyon aşağı inebiliyor. Bu teknenin en büyük özelliklerinden bir tanesi bu büyük camların olması. Bu büyük camlardan muazzam hem manzara hem güneş giriyor tabii ki. Şuradan da size biraz Dubai'nin muazzam deniz tarafını göstereyim.
Ondan sonracıma efendim şimdi üst kattaki dışarıya çıkıyoruz. Yani ikinci güvertedeki, üst güvertedeki dış alana çıkıyoruz. Burada bir bar yapmışlar. Çok güzel 8 kişilik bir yemek takımı var. Hakikaten gayet geniş. Hani biraz evvel de bahsettiğim gibi 7.2 metre. Burada güzel bir oturma alanı var. Hakikaten şahane bir oturma alanı. Şöyle size biraz etrafı da göstereyim. Dubai International Boat Show, Dubai'nin gökdelenleri ve tabii ki bu bir Gulf Craft Majesty, bir Birleşik Arap Emirliği markası. Bunu da şu şekilde Arap Emirliği bayrağı da burada var. Evet, şöyle size göstermiş oldum. Şimdi gelin bakalım buradan aşağıya doğru ineyim. Çünkü burası gerçekten çok enteresan. Burada bir alt kat ve bir şey var. Master bedroom'a, master kabine inen bir koridor var burada. Evet, gelin bakalım aşağı doğru inelim. Master kabine doğru iniyoruz şimdi. Bakın, indiğiniz vakit bu bilhassa çok çok enteresan. Bakın bu size demin gösterdiğim camlar. Camlardan şahane ışık iniyor buraya. Burada çok güzel bir özel alan var. Bu özel alan da bakın bu şekilde master kabine giriyor. Master kabin hakikaten çok büyük, geniş ve enteresan. 270 derece cam var burada. Bütün camlardan şahane şekilde şeyleri görebiliyorsunuz. Teknenin etrafını. Bakın şöyle göstereyim size. Burada bir de bakın böyle bir giyinme odası. Ondan sonra banyo var. Şöyle göstereyim size ve şahane gene manzaralar. Şunu bir düşünün. Hakikaten çok çok güzel. Tekrar bir göstereyim size şöyle. Evet, şimdi geldik esas salonuna. Majesty Terrace 100'ün. Salon gerçekten çok çok şahane bir şekilde yapılmış. Şöyle size göstereyim. Çok açık renkler, böyle boho stilinde yapılmış. Büyük camlar müthiş güneş ışınlarının içeri girmesini sağlıyor ve çok böyle havadar bir ambiyans yaratıyor. Bakın burada aşağı yukarı 10 kişilik bir masa var. Size şuradan da göstereyim.
Bakın mutfak burada. Mutfak da gayet güzel. Bana sorarsanız şey bir mutfak var burada. Gayet böyle hafif endüstriyel, hafif profesyonel bir mutfak yapmışlar. Buradan da şeye iniliyor. Mürettebatın kaldığı tarafa. Evet, mutfaktan devam ettiğiniz takdirde bir aşağıki güverteye indiğiniz zaman burada mürettebatın kameraları var. Mürettebat <laughs> kameraları da bana sorarsanız gerçekten gayet güzel. Şuna bakın. Çok rahat, geniş. Bayağı bir, hepsi en suite tabii ki. Tuvalet banyoları var. Bir tane daha burada var. Ve tabii kaptanın kaldığı bir mürettebat kabini kamerası daha var. O da arkalarda bir yerlerde. Orayı da görebilirsem göstereceğim size. Ama şunu da şöyle bir göstermek istedim. Çünkü hakikaten güzel. Bir de bakın şu enteresan. Tam burada bir çaktırmadan bir kapı var. Bu kapıyı açtığınız zaman hem master kabinin olduğu hem de salonun olduğu tarafa çıkıyorsunuz. Master kabin orada, salon burada. Evet, şimdi geldik alt güverteye. Şimdi alt güvertede 4 tane kabin var. Bunların hepsi en suite. 2 tane çift kişilik, 2 tane de queen denilen, yani böyle çift yataklı olanlar var. Tek büyük yatak, bir de çift yatak. Size bir şey daha göstermek istiyorum. O da nedir? Teknenin yanlarına doğru böyle ufak kanat gibi bir şeyler var. Bu kanat gibi şeyler ne oluyor? Bakın şöyle göstereyim size. Bunlar böyle yan tarafta açılıyor. Açılınca da size ek alan sağlamış oluyor. Bakın bu şekilde. Bunlar da böyle hafif balkon şeklinde bir vazife görüyor.